Kardeşim yavaş gitsene hızlı gidiyorsun yavaş git.
Kardeşim kardeşim.
Önüne bak önüne. Bak yetiştiriyorsun önüne bak ya yavaş git. Önüne yavaş git.
Ah bacağım! Bacağım sıkıştı.
Herkes sakin olsun ben ilk yardımcıyım.
Kolum gitti ya, kolum.
Gri tişörtlü arkadaşım iyi misin sen?
İyiyim ben.
İlk 112'yi arayabilir misin?
Arıyorum hemen.
Arkadaşım sen bandajını açık yaralı arkadaşına da bası yapabilir misin? Gri tişörtlü arkadaşım sen de reflektörleri koyabilir misin?
Tamam, tamam yardımcı olayım.
Sen iyi misin şoför?
Bacağım sıkıştı. Bacağım.
Tamam bekle ben geleceğim.
Kolum.
Alo.
Ben geleceğim.
Çök çök çök.
Alo. Ee, 112 bu e, bir tane dolmuş kazası oldu. Şu an 1, 2, 3, 4, 5, 6 benimle beraber 7 kişi var. E, bir tanesi camdan fırladı. Diğerlerinin e, kolunda falan e, yara var. Şu an e,
Bir ilk yardımcı var.
bir tane ilk yardımcı var müdahale ediyor. Ayaş yolundayız. Sincan istikametine gitmekteyiz. Ay- OSB köprüsünü geçtik. 500 metre ileride sağda bekliyoruz.
Diyoruz. Kalkın. Aa, Bak bekle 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 bekle. Aa kaza olmuş.
Kaza var.
Ne olmuş?
Beyefendi. Beyefendi.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin ben ilk yardımcı. Beyaz tişörtlü hanımefendi arkadaşları uzaklaştırabilir misin?
Ya su için
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hayır, lütfen çekilebilir misiniz?
Siz İlk yardımcıyı dinler misiniz lütfen? Siz ne yapıyorsunuz beyefendi?
Beyefendi, beyefendi, beyefendi iyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz? Üzerini sıkan giys- giysilerini gevşettim. Ondan sonra ağzının içinde herhangi bir cisim var mı baktım. Ağzının içinde herhangi bir cisim yok. Baş çene pozisyonu verdim. 90 derece. Akabinde bak dinle hisset yaptım. Şükür nefes alıyor. Nefesi varken koma pozisyonu vermek için
İkinci değerlendirme.
İkinci değerlendirmeyi yapıyorum koma pozisyonu vermeden önce. Kollarını, göğüs, karın boşluğu, kollar ve bacaklarına baktım.
Evet, evet. Evet. Bir şey yok.
Herhangi bir şey yok.
Evet, koma pozisyonu veriyorum.
Koma pozisyonu veriyorum.
Sana yakın olan kolu uzattım.
Bana yakın olan kolu uzattım. Diğer kolu yastık görevi görsün.
Bacağını uzattaki bacağını
Uzaktaki bacağına kırdım.
kırdım. Kalçadan ve
Kalça ve omuzdan destek alarak kendime doğru çevirdim.
çevirdim. Evet.
Bacağını düzelttim.
Bir iki tur at. Ayağa kalk. Ee, ambulans gelene kadar yanından ayrılmıyorum.
Ambulans gelene kadar yanından ayrılmıyor. Her 10-15 dakikada bir de solunumunu kontrol ediyor.
3-5 dakikada bir. Tamam.
3-5 dakikada bir.
Evet.
Beyefendi siz kimsiniz ne oldu?
Merhabalar ben ilk yardımcı Mert.
Evet.
Geçmiş olsun.
Bir dolmuş kazası geçirdik. Dolmuşta toplam 7 kişiyiz. Birisi camdan uçtu. Bilinç kapalı, solunumu var. Koma pozisyonu verdim.
Evet.
İçeride bir tane yolcunun e, açık yarası var.
Şapkayı
O açık yarayı bası yaptık. Şoförün de bacağı sıkışmış.
Tamam.
Tamam.
Durum bu.
Tamam helal. Siz, siz nasılsınız?
Ben de aynı dolmuştaydım. Ben iyiyim, bende bir şey yok.
Evet, olsun.
Siz de hasta yaralısınız.
Siz de hasta yaralısı, yaralısınız. Siz de alalım.
Yok yok ben iyiyim.
Tamam. Ben iyiyim, hayır gerek yok.
Yok yok.
Olmaz, olmaz.
Olmuyor. Alalım
Siz hasta
Tamam.
arkadaşlar.
yaralısınız. Arkadaşlar alalım.